Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. T R T bir ekranlarında yayınlanacak olan yepyeni bir dizinin muhteşem bir görüntüsünü, yepyeni bir fragmanını sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Alp Navruz'un başrollerinde oynadığı Yürek Çıkmazı muhteşem bir dizi geliyor arkadaşlar. Çok yakında T R T bir ekranlarında sizlerle buluşacak olan dizinin muhteşem oyuncularımızın ve yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.